Geliyor bir şeyler.
RPG Movie'de herkese selamlar. Bugün sizlerle SlendyTubbies oynuyoruz. Biraz nostalji yapalım dedik. <laughs> Yanımda Veli var.
Nostaljini senin be.
Evet, titrek <laughs> bal kabağının video çeken arkadaşımız. Hani
Oğlum ilk baş oynayaydık sonra çekeydik.
<laughs>
Aa!
gel gel gel, korkma gel. Benim ekranda mouse gözüküyor burada. Onun için kusura bakmayın. Rahatsızlık verebilir. Aga bir işimle koşuyor, hazır ol. Geliyor Veli, kaç geliyor.
Lan! Nerede lan?
Şaka yaptım. <coughs> Gel kanka. Bak eski kanalımda bulmuştum ben hepsini. Gel, hepsini yerini neredeyse biliyorum. <coughs>
Yerini çabuk. Sen bitirdin mi bu oyunu?
Bir kere bitirdim.
Tamam yine bitir.
<laughs> Yalnız dayanabilecek mi? Geliyorlar. <laughs> Veli.
Bunlar ne yapıyorlar amına koyayım ya?
Aga bağırıyorlar. İki tane olmuş bunlar. Veli ben ağaca çıkıyorum, görüşürüz kanka.
Ben çıkamıyorum.
<laughs>
Lan konuşma yavaş.
Veli korktun mu aga?
Hadi siktir git bir yere. The players of the connections.
<laughs>
Şey ne yazıyor lan aşağıda?
Ya şu an bir onda bir tanesini topladınız diyor, gel. Bak Nesquik kaselerini toplamamız lazım. Ben öyle <laughs> diyorum, böyle kase içinde yeşil sarı pembe bir şey var.
Ne mi? Birden bir şey çıkmıyor değil mi lan bunda?
Yok.
Yok.
<coughs> Aa, sahile geldik.
Ağaç üstümüze ne oluyor?
Kanka dur bakayım. Ha bak sen git şu ağacın oradaki kaseyi al. Bir de şurada var.
Oba!
<laughs> Oğlum <laughs> korktun mu?
Oğlum birden şey oldu lan. Full screen'den çıktım.
<laughs> Dur bakalım, daha bu bir şey değil. Lan! Kaç Veli kaç.
Run bir run.
Run Veli. Hadi run Veli run.
<laughs> Run very run. Bana bal kabağı derler.
Tamam gitti gitti. Aga sen neredesin?
Neredesin lan?
Arkandayım, arkanda.
Lan çok bağırıyor. Neredesin oğlum? Kaybettim seni.
Arkandayım, arkanda ha.
Ne o kadar da korkunç değilmiş lan da şimdi.
Aynen oğlum. Bak, abarttığın kadar değil.
Veli geliyor Veli. Direkt de buluyor beni ya.
Bak kaçarsan kapatırım ki oyunu kapatırım.
Veli bak bura benim gizli yerim.
E, tamam o zaman dur burada. Kimse geliyor mu?
Gir içeri gir. Ben girdim.
Yarım gözükünce girmiş mi oluyoruz?
<laughs> Aynen.
Yo arkam boş.
Kanka kaseye giriyorum ileride.
Hiç gidemem valla.
Gel gidelim. Ay! Korktum lan. Aga altıma ediyordum. Tamam tamam.
Oğlum ben kulaklıkları çıkartıyorum.
Efendim aga?
Kulaklıkları çıkartıyorum.
Tamam.
Şimdi geliyor mu sesim?
Geliyor.
Tamam.
Kulaklığımı çıkardın.
Evet.
Dur kanka şimdi.
Bir de kulaklıktan çok ses çıkıyor ama.
Ben ağacı çıkacağım. Ben ağacı çıkıyorum babalık.
Geldi iki tane hem de. Oğlum gelsene.
Belli kaç.
Yarı yok bir şey yok, kaçıyor.
<laughs> Bir düştüm aşağı. Oha bir şey. Oha. Lan bunlar manyak mı? Öldüm.
Öl, ben de öldüm öldüm öldüm.
Neyse arkadaşlar, bugün ilk videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenip paylaşmayı neyse gerek yok. Abone olmayı unutmayın. Ve Titrek Balkabağı'na da abone olmayı unutmayın. Hadi iyi günler, iyi akşamlar.